Değerli vatandaşlarım, yarın okullarımızda ilk zil çalıyor. Yeni eğitim öğretim yılının tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve velilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Senelerdir sıklıkla söylediğim gibi Türkiye'yi kanatlandıracak yol eğitimden geçiyor. Eğitimin ana gündemimiz olmasından geçiyor. Her alanda ama her alanda önce adalet ve fırsat eşitliği zeminini sağlamlaştırmak, ardından da eğitimi bu zeminde yükseltmek zorundayız. Eğitim sistemimizi çağımızın koşullarına uygun bir standarda taşımak zorundayız. Çünkü eğitim sadece bireysel başarıdan ibaret değildir. Aynı zamanda ülkemizin de yegane kalkınma aracıdır eğitim. Ülkemizde yirmi beş yaş üstü nüfusun ortalama eğitim süresi sadece dokuz yıl. Yani lise ikiyi tamamlayamamış bir ortalama eğitim seviyemiz var. Bu eğitim seviyesiyle ülkemizin yüksek gelirli ülkeler ligine girmesi mümkün değil. İşte bunun için fırsat eşitliği diyoruz. İşte bu sebeple iyi bir eğitim çocuklarımızın ve gençlerimizin hakkıdır diyoruz. Gelir seviyesi ne olursa olsun kaliteli eğitime her evladımız ulaşabilmeli diyoruz. Son yıllarda fiyatlara gelen yüksek zamlar ve yüksek enflasyon sebebiyle milyonlarca aile çocuklarının temel eğitim masraflarını karşılayamıyor. Yoksulluk derinleştikçe çocuklarımızın mağduriyeti artıyor. Ekonomik kriz ortamı en sert çocuklarımızı ve gençlerimizi etkiliyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında asgari ücret açlık sınırının bile altında kaldı. Yeterince beslenemeyen çocuklarımızın okulda başarılı olmasını nasıl bekleyeceğiz? Açlık sınırının altında gelir olan ailelerimizin çocuklarının okul masraflarını karşılamalarını nasıl bekleyeceğiz? İnanın içim parçalanıyor. Kötü yönetim sebebiyle milyonlarca yavrumuzun hak ettiği eğitimden mahrum kalmasını kabul edemiyorum. Değerli vatandaşlarım, ülkemizi özgürce düşünebilen, sorgulayan, hayalleri kalıplara sığmayan bir nesille birlikte yükseltmek zorundayız. Üstelik bunu derhal yapmalıyız. Çünkü çocuklarımız, gençlerimiz bizim sadece yarınımız değil, aynı zamanda bugünümüz. Bugünden onlar için sorumluluğumuzu yerine getirmek zorundayız. İktidarların eğitime bakışı kendi neslini yaratma projesi olmaktan kurtulamadı maalesef. Eğitim pek çok dönemde dar bir siyasi veya ideolojik bakışın alanına hapsoldu. Bunun en kötü sonucunda niteliksiz eğitim olarak gördük. O E C D PISA test sonuçlarına baktığımızda bu acı gerçeği görüyoruz. Bizim gençlerimiz beceri ölçümlerinde diğer ülkelerin gençlerinin çok altında kalıyor. Çünkü gençlerimize imkan verilmiyor, fırsat verilmiyor. İmkan ve fırsat olan gençlerimizin nasıl büyük başarılar ortaya koyduğunu da gayet iyi görüyoruz. Gençlerimiz dünyadaki akranlarından çok daha zor şartlarda ve çok daha sınırlı imkanlarla okumak zorunda kalıyor. Kimisi de okuyamayıp ortaokulda veya lisede eğitimi terk etmek zorunda kalıyor. Bu koşullar altında öğrenen, bilgiye erişebilen, sorgulayan bir nesil hayal edebilir miyiz? Bu koşullar altında ülkemizi küresel rekabetin bir parçası haline getirebilir miyiz? Dünyaya meydan okuyan, gücünü insanından alan bir ülke olabilir miyiz?
Bakın çok açık ifade ediyorum. Bizim itirazımız var. Böyle gelmiş, böyle gider diyemeyiz. Bu vasatlığı kabul etmiyoruz. Çocuklarımız, gençlerimiz çok daha iyisine layık. Sosyoekonomik şartların çocuklarımızı mümkün olduğunca etkilemediği, kuzeyden güneye, doğudan batıya ülkemizin her köşesinde nitelikli eğitime erişilebildiği bir sistemi hayata geçirmek zorundayız. Tekrar söylüyorum. Okullarda üç yaşından itibaren örgün eğitim için imkan sağlanmalıdır. Sistem ve müfredat yeniden ele alınmalıdır. Gençlerimiz sorgulayabilmeli, şüphe duyabilmeli, eleştirel düşünebilmelidir. Öğrenmeyi öğrenme ve hayat boyu öğrenim esas olmalıdır. Erken yaşlarda algoritmik düşünme ve kodlama becerileri geliştirilmelidir. Dil becerileri ana sınıfından başlayan ve eğitim süresince sürekli gelişen bir konu olmalıdır. Müfredatta esneklik olmalı, daha çok tercihli dersler sunulmalıdır. Öğrencilerin sosyal, duygusal ve psikolojik gelişimi de en az diğer alanlar kadar desteklenmelidir. Özellikle kız çocuklarının eğitim hayatı boyunca karşılaştığı ayrımcılık ve eşitsizlikle mücadele edilmelidir. Öğretmenlik mesleğinin itibarı yükseltilmeli, meslek içi eğitimle, ölçme ve değerlendirmeyle desteklenmelidir. Değerli vatandaşlarım, Türkiye büyük ve güçlü bir ülke. Ülkemiz eğitimde dünyanın gerisine düşen bir ülke olamaz. Çocuklarının kolayca eğitimden kopabildiği bir ülke olamaz. Eğitimin niteliğini yükseltmek zorundayız. Biz temel ihtiyaçlarını çözmüş, eğitimde fırsat eşitliği sunan bir Türkiye hayaliyle yola çıktık. Ülkemizin her köşesinde mutlu çocuklar, mutlu gençler olması hayaliyle yola çıktık. Bilgi ve birikimimizle, insan gücümüzle bunun gerçekleşmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Okulların açılması vesilesiyle bir kez daha tüm çocuklarımıza, gençlerimize, velilerimize ve eğitimcilerimize başarılı ve verimli bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Sağlıcakla kalın.